Bisiklette heyecanın adresi yine Sakarya oluyor. 15-26 Mayıs tarihlerinde gerçekleştirilecek Sakarya Bike Fest başlıyor. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Sakarya'da nefesler tutulacak, pedallar şampiyonluk için dönecek. 16-18 Mayıs mtbcup, 16-19 Mayıs Tour of Sakarya ve 26 Mayıs Dağ Bisikleti Eliminatör Dünya Kupası. Bike Fest'te birbirinden değerli konuklar, gösteriler, etkinlikler ve sürpriz hediyeler vatandaşlarla buluşacak. Bu coşkuya sen de ortak ol. Şampiyon bisikletçilerle heyecan dolu yarışları izlemek için Ayçiçeği Bisiklet Vadisi'nde buluşalım.